Olay 22 Mart'ta Gebze ilçesi Barış Mahallesi'nde bulunan apartmanın önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yusuf Bayrak ile komşusu arasında araç park meselesi sebebiyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle iki aile arasında kavga çıktı. Yaşanan kavgada iki otomobilin camları kırıldı. Silahlı, taşlı ve sopalı kavgada 3 kişi darp sonucu Yusuf Bayrak ise silahla yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları ambulansla çevre hastanelere kaldırdı. Durumu ağır olan Yusuf Bayrak yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis ekipleri Yusuf Bayrak'ı öldüren KE ile olaya dahil olan İE, SE, ÖB, AB, HB ve BB aynı gün yakalanarak gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nde tamamlanan işlemlerinin ardından 7 şüpheli bugün mevcutlu olarak Gebze Adliyesi'ne sevk edildi. BB savcılıkta alınan ifadesinin ardından serbest bırakıldı. ÖB, AB ve HB ise çıkarıldıkları mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken KE, İE ve SE tutuklanarak cezaevine gönderildi.